Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gül'ün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Şöyle size bir hardal sarısı ipimiz var. Şal ipimiz bu hanımlar. Alize Süper Tığ. Bunun şeyi. Markası da nerede bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle 1.75 milimetre tığım var. Her zamanki elimin alıştığı bir tığımız hanımlar. Başka tığ da kullanabilirim. Bu ip daha ince olduğundan daha esnek oluyor bu tığla. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum hanımlar. Hazırsanız başlıyorum. Size güzel bir tığ işi, yelek, şal, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Şöyle ben bir miktar zincirimi çekiyorum. Zincirinizi çok sıkı çekmiyorsunuz. Ben çok sıkı çekmiyorum. Tığımın girebileceği şekilde yapacağım. Şöyle size güzel bir yelek modeli, fıstıklı yelek modeli yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Çok da çekmedim hanımlar. Şöyle trabzanlarıma devam ediyorum. Her zincirimin tepesine trabzan yapıyorum. Şöyle her zincirin tepesine trabzanımı yapıp geliyorum. Şöyle trabzanımı yaptım. Şimdi size kenar bandından başlıyorum. Kenar bandımızı yapıp modelime başlayacağım. Çok yapmayacağım yelek modelimizin kenar bandını. Şöyle 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. 10, 11. 11 zincirimiz var. 11 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane atlıyorum. 7 tane atlıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 3, 6 tane atlamışım. 7'ye sabitledim. Şöyle ipimi uzatıyorum. Fıstık yapıyorum. 11 zincirimiz var şurada. 11 zincirimiz var. Fıstık yapıyorum. 1 sardım, 2 sardım, 3, 4, 5. Fıstığımız 5 tane oldu. Bir zincir çekip sabitliyorum. Tekrar fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanıma sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye batıyorum. Şöyle ipimi uzatıyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Topluyorum. Tekrar şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini birlikte topluyor, çekiyorum. 1, 2, 3, 4.ye tekrar sabitliyorum. İki tane modelimiz oldu hanımlar burada. Şu ön tarafımızda ön bandı olarak kullanacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir atladım. Kenar bandı olarak yapıyorum. Kenar bandı olarak yaptım. 2, 3, 3 zincir çektim. İkinciye trabzan yapıyorum. Çok kolay hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 5 zincir çektim. Şunun ortasını bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yani 11 zincir çektik ya. 5 yanda 5 bu tarafta kaldı. Şimdi şuraya sabitledim. Hemen buraya fıstık yapıyorum hanımlar. İpimi uzatıyorum. 1, Hemen şuraya dibine, şu zincirin değil dibine batıyoruz hanımlar. Zincirimiz çok çekiyor. 1 2 3 4 5 5 oldu hanımlar. Şöyle çekiyorum. Bir zincir attım. Sabit olsun diye. 1 2 3 4 5 topluyorum. Şu ortaya. Ortasına sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 zincir çektim. Şöyle sayıyoruz, ortasını buluyoruz. 5 6 6 zinciri buldum. Yani 6. zinciri buldum. Çektim. Şöyle 6. zincirimizi bulduk, çektik. İpimi uzatıyorum. 1 1 2 3 4 5. Hepsini birlikte çekip bir zincir atıyorum sabit olsun diye. Tekrar üstüne fıstığımızı devam ediyoruz. 2 3 4 5 çektim. Şuraya sabitledim. Şöyle 11 zincirimi çektim. Şuraya battım. Kenar bandımıza geldik. Şuraya 4 zincir çektim. Kenar bandımızın yandaki trabzana devam ediyorum. Şöyle. Modelimiz böyle olacak hanımlar. Tekrar bu tarafa geldiğimizde bu taraftan başlayacağız. Size göstereyim. Şöyle kenar kısmımıza 4 zincir çektik hanımlar. Şuraya fıstık denk geliyor ya, ben fıstık yapmadım. Şimdi fıstığımızı yapacağız. 1 2 3 4. Şu kenar kısmımıza, yani şu kenar kısmımıza fıstık da denk gelebilir, düz de denk gelebilir böyle. Şimdi tekrar fıstık yapıyorum. 5 tane yaptım. 5 tane trabzan yaptım. Şuraya tekrar batıyorum. Aynı şuradan gelirken bu tarafa, buradan gelirken bu tarafa hanımlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi 11 zincir çekeceğiz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekip şuraya giriyoruz. Şöyle giriyoruz. Tekrar fıstık yapacağız. Şu fıstığımızı devam ettireceğiz. Fıstığımızı yaptık. Şöyle çekiyoruz. Bak. Hemen 11'den sonra ortasını bulduğumuzda fıstık yapıyoruz hanımlar. Yani 11 zincirimizin ortasını bulduğumuzda bu tarafa geçince hemen ortada bir fıstık. Öbür tarafa geçtiğimizde öbür taraftan bir fıstık yapacağız. Fıstığımız bir o tarafa yatıyor, bir bu tarafa hanımlar. Şöyle bir fıstık daha yapıyorum. Beşliden yapıyorum fıstığımızı. 6 da yapabilirsiniz. Daha dolgun durur. Ben model olsun diye çok yapmadım. Şöyle. Şöyle nasıl göstereyim. Güzel bir modelimiz hanımlar. Siz için bak, sizin için şöyle hazırladım modelimi. Çok güzel bir model. Bitirmedim bunun devamını yapacağım. Bak, çok güzel bir modelimiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.